Sonra dedim ki nafile namazı var. Nafile namazı da Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki el yazma bir eserde Eyyub İbni Abdillah Hazretleri e, Havas-ı Esmaillahil Hüsna diye bir kitap var. E, onun devamında Fazâilü Şuur vel Eyyâm, günlerin, gece, ayların, günlerin faziletleri var. Orada efendim bu zikrediliyor. Süleymaniye Kütüphanesi e, Reşit Efendi kısmı No iki bin otuz sekizde sayfa yirmi sekiz otuz bir arasında bu hadis-i şerif zikrediliyor. Sonra Büstanül Fukara isimli eserde de gördük. O çok daha eski bu müelliften. O çok daha eski. Onu da e, onda da gördük. on yedinci gece, bu her gece hakkında vardır. Bu gece on yedinci gece hakkında her kim her rekatta Fatiha okuduktan sonra üç kere Kadir Suresi, İnna enzelna, üç kere İhlas Suresi, iki kere de Felak Nas Suresi. Yani Fatiha okuduktan sonra e, bir daha Euzu Besmele'ye lüzum yok. Üç kere İnna enzelna okuyor. Bitiriyor. Hatta matla'al fecr, bir daha başlıyor İnna enzelna. Sonra e, üç kere İhlas, yani Kulü Allah'ı okuyor. Sonra peşine bir daha, peşine bir daha. Sonra iki kere e, Felak, iki kere Nas okuyor. Yani Felak okuyor, bir daha Felak okuyor. Nas'a geçiyor, bir, bir Nas okuyor, bir daha Nas okuyor. Bu şekilde dergimizin doksan ikinci sayfasında tarifini şaşırırsanız dergi evlerinizde, ellerinizde mevcuttur. Derginin doksan ikinci sayfasında, evet, on yedinci gece maddesinde bu namazı kim kılarsa kaç rekat kılıyor? on rekat. Her rekatta okuma böyle yapılıyor. on rekat kılıyor. Bu kişinin günahları affolunup dünya fitnelerinden ve kabir azabından emin olur. Yani dünyanın bütün belalarından, imtihanlarından, deccal fitnesinden. Yani ne fitneler çıkabilir, insanı gavur ediyor, öyle olaylar karışıyor, insan bir de baktı, millet yoldan çıkaran fitneler var. Dünyanın fitnelerinden, aynı zamanda musibet ve belalarından, kederlerinden, bir de kabir azabından en korktuğumuz şey, beş vakit namazda Allah'a sığınıyoruz. Hadis-i şerifle sabittir ve sığınmamız emrediliyor. Kabir azabından da bu zat, bu on rekatlık nafileyi bu gece kılan kişi emin olur. Ne olur nafile namazlar? Üç ihlas saate bir hatim. On kere hatmetmiş oluyorsun daha bu mübarek gecede. Bir de namazda. Üç kere inne enzelna ne demek? Ondan sonra. Felak nas ne demek? Allah bütün belalardan sığınmakta Felak nas misli bir sure nazil olmamıştır buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ma teavvezel müteavvizûne bimislihima. Allah'a sığınanlar belalardan, dünya ahiret sıkıntılardan sığınmak isteyenler Felak ve Nas surelerinin gibi hiçbir şeyle Allah'a sığınamaz. Onun için bunlarla birlikte bu namaz kılınıyor. Rabbim şimdiden kolay eylesin, yardım eylesin, kabul eylesin. Amin. Allahümme salli aleyhi ve sellem.